Teşkilatta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten teşkilat efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Bu haftaki bölümde biliyorsunuz Kambur'u köşeye sıkıştıran ekip adeta arkadaşlar Ömer'in intikamını alacak. Ömer zorlu bir süreçten geçti biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de toparlanmaya girecek ama Kambur'u köşeye sıkıştıracak olan ekibin artık Kambur'un da fazla bir vakti kalmadı. Kambur bir an önce diziden ayrılsın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Çetin ve Neslihan cephesinde de bizlere efsane sahneler bekliyor olabilir arkadaşlar. Çetin biliyorsunuz Neslihan'ın öz babası değil arkadaşlar, evlatlık. Peki Neslihan'ın gerçek ailesine dair hiç değinilmedi. Önümüzdeki haftalarda Neslihan'ın da gerçek ailesine değinecek. Hatta Çetin ile Neslihan'ın gerçek ailesinin arasında da bir sorunlar çıktı konuşulacak arkadaşlar. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki teşkilat videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.